Dünyada çok merak edilen bir kişi Sayın Kütahyalı.
Türkiye bunları çıkartmak zorundadır. Tabii çok çok merak edilen.
Nasıl biri olduğu, çalışmalarının neler olduğu çok merak konusu.
Tabii tabii. Tabii dünyada çok konuşulan, tartışılan bir Haluk Bayraktar abisi de öyle. Çok da vergi veriyorlar. Vergi rekortmeni şeyinde.
Evet.
Hemen orada bir Selçuk ve Haluk Bayraktar çok vergi verince Murat Ülker açıklama yaptıydı. İşte çok vergi vermek önemli değil. Oradan yatırım yapmak önemli. Yok bilmem İsmet Berkan'a bir yazı yazdırttı, hiç unutmuyorum. Yani Selçuk Bayraktar'la Haluk Bayraktar'ın vergi rekortmenliğine öyle bir artık nasıl egosal bir rahatsızlık mı duydu? Hiç yakıştıramamıştım Murat Ülker'e. Bak Murat Ülker, buradan da seni kınıyorum. Tamam, vergi vermezsen verme, bilemem ben. Onu maliye peşine düşer. Verirsen vermezsin ya da vergi vermezsin de onu yatırıma aktarırsın. Yapıyorlar ya onu, matrahtan düşüyorlar bilmem ne, biliyorsun ben. Hiç ticaretle uğraşmadığım şirketlerim olmadığı için bilmiyorum tabii o numaraları. Öyle yaparlar, araba alırlar, onu oradan gösterirler, masraf yazarlar falan. Bir bakarsın vergiden kaçınma denir buna. Kaçırma değil ama vergiden kaçınma. Şimdi bu kardeşler Selçuk ve Haluk, Selçuk Bayraktar, Haluk Bayraktar vergiden kaçınmamış. Vermiş. Efendim vergi verme, bu kadar vergi vermek ekonomiye faydalı değildir diye. Bir baktım Murat Ülker'in adamları en başta İsmet Berkan bir kampanya yaptı. Hiç unutmuyorum şimdi, hazır Selçuk Bayraktar gelirken aklıma geldi. Ya kıskanmayın eski zenginler. Murat Ülker de zengin çocuğudur. Babası esas onun başarılı. Sabri Ülker bir başarı öyküsü. O Sabri Ülker'in oğlu. Sabri Ülker'in oğlu olmasaydı ne olurdu bilmiyoruz. Selçuk Bayraktar. Selçuk Bayraktar'ın buraya gelmesinde bak samimi söylüyorum, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yani payı yoktur demeyeyim ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın damadı olmadan önce de Selçuk Bayraktar önemli bir adam.
Evet.
O tabii ona başka bir popülarite kazandırdı denilebilir. Başka bir şey söylenebilir. Ama Selçuk ve Haluk Bayraktar'ın çok eski bu konuda teknoloji girişimciliği alanında çok eski bir geleneği var.
Evet.
Buna dikkat çekmek istiyorum.